Ya.
Bir şey olsun Onur'a yeter yazıyorlar.
Yunus Doğan teşekkür ederim.
Hiç yakıştıramadım. Ben üçlü priz miyim oğlum?
Onur.
Üçlü priz miyim ben? Onur'a yeter diyorsun.
Yunus Doğan teşekkür ederim. Onur.
Şarj aletim nerede yazdı biri. Oğlum evde değilsin, yayındasın be.
<laughs>
Hayvan ya.
Ya bir ciddi bir bana odaklan artık bana.
Tamam öyle. Ne var lan?
Ne var lan mı?
Lan siktir git diyorsun bana.
Ya ay bunlar ben neden böyle konuşuyor ben anlamıyorum ya.
Sen ne, nasıl konuşmak istiyorsun? Tamam ne var?
Ne var? Bu mu? En azından kızla buluşana kadar bir kibar konuşursun yani. Bu bir prensiptir ya.
Tamam efendim canım. Efendim canım.
Ha tamam. Yunus Doğan teşekkür ederim.
Buyur. Tuvalet ne tarafta yazma.
Şimdi
Ne alakası var oğlum? Tuvalet ne tarafta ne alakası var ya? Hayvan mısınız oğlum? Evet buyur. Konsantre olamıyorum bugün çete. Buyur.
tamam. Şimdi eğer bir tercih yapılacaksa ben bundan sonra ona göre davranmanı isterim.
Tamam ne yapıyorum?
Yani ben miyim?
Evet tamam ne yapacağım? Ananı istiyorum Instagram'da.
Böyle geri, böyle şey hareketleri yapıyorsun.
Tamam ananı silmemi istiyorsan fotoğrafları SS alsın Mert bari.
Ne fotoğrafı ya?
Instagram'daki fotoğrafları annenin. Silmemi mi istiyorsun hesabını?
Ha evet. Anneme olan takip isteğini geri çekiyorsun.
Tamam dur fotoğraflarını al ekran kaydını da. İzle hesabı.
Ondan sonra Mert de beni engellesin. Sen bana istek at.
Niye engellemiyorsun? Engellesin diyor. Tamam sen Mert'i engelle. O engellemezmiş.
Tamam. Anlaştık.
Tamam ben sana istek atıyorum. Ne oluyor sonra?
Tamam. Mert beni engelliyor. Sen de annemi siliyorsun. Biz seninle takipleşiyoruz.
Yayına üçüncü birini davet et diyorlar. Nasıl edeceğiz? Üçüncü birini Hebele'yi davet etsene şu an yayına. Bana üstten hakaret etti şu an.
Ben edemem ki.
Nasıl ediyoruz Hebele'yi davet?
Yani edemiyoruz büyük ihtimal. Ya ben çıkıyorum o yayına geliyor da sen çıkıyorsun o yayına geliyor. Böyle yani.
Ya sus be! 8-10 kişi yapıyorlar aşağıda.
Dur artık edemezsin. Bak yanına erkeğe bile okeysin. Bir üçüncü olsun sana ya.
Bir dakika dur. Hebele şu an çok sinirlendi. Onu almamız lazım. Nasıl yapacağız Hebele? Nasıl yapacağız? Nasıl yok?
Ben erkek
Aşağıda Ercan Kos falan o oyunu bilmece bulmuyorlar mı?
ben hiçbir şey yapmadım.
Ha ben tek oluyorum. Bu ikisini mi alabiliyorum o zaman?
Evet, o da senin chatine gelecek ama misafir.
Yayını kapatacak falan.
Bu
Yürüsün gitsin be. Onunla mı uğraşacağız ya? Misafir isteği. Misafire yer yok kardeşim. Biz yiyeceğiz önce.
bir bak düzgün konuş. Tamam neyse olur ya. <laughs> Ya şerefsiz beni bu hale getirdi.
Rabia kova burcusun. Bak kova burcusun. Başarılı, olgun, uzun boylu, agresif erkekler hoşuna gidiyor senin.
Kısmen evet yani
Bu agresif erkekler, saçını çeken erkekler hoşuna gidiyor.
salak salak konuşma da şimdi.
Hayır anladım. Ben seni anladım. Derdini anladım senin.
Ya benim bir derdim yok.
Ya tamam konuşacağız. Sen beni ekle.
Tamam ekle.
Tamam anlaştık.
Onu ondan sonra yoluna koyarız. Yunus Doğan abi teşekkür ederim. Yoluna koyarız onları. Hafif kır saçlar şurada bak.
Ya sinirleniyor neye? Beni yayına alıp anneme yürüyor. Bana niye sinirleniyor şu anda?
Hebele gerçekten bak Hebele gerçekten anneni hak etmiyor. Ben sana söyleyeyim.
Konu konu benim sanıyordum.
Yok seni ayırdık artık zaten de Hebele anneni hak etmiyor. Ben sana söyleyeyim.
Ha.
Hak etmiyor.
Anne senin tercihin ne?
Sen gittin adam seçti.
<laughs>
Bu ne ahlak?
Mine Hanım çok geç değil dur. Kızma kızına. Ne yapsın?
Geçen Emine Ağar çıktı programı bu ne ahlaksızlık TikTok'ta diye. Yakında da biz çıkarız.
Hayır hiçbir şey olmaz. Olur mu öyle şey? Biz şaka yapıyoruz. Ben sizin evinize gelsem.
<laughs> Anamı kızdı diye çekişleri
Hayır bak.
Şimdi
yalan.
Mine Hanım asla ben
şöyle vereyim ama biz eşleştirme yaptık şu anda.
Eşleştirme ne deli?
<laughs>
Lan ben sizi devam.
eşleştirdikten doğru söylüyor. Eşleştik biz. Şampiyonlar Ligi A grubu gibi eşleştik. O bir hafta onlar bize gelecek deplasmana.
Ben önce Mert'e verdim.
Bir hafta biz gideceğiz deplasmana takım otobüsüyle. Aynen.
Hayır, son durumda Onur dolu şu an.
Rabia benim anladığım sen
Aynen ben şu an doluyum. Rabia.
Hayır, çok kötü bir şey söyleyeceksin.
hayır.
Çok kötü bir sessiz
Hayır.
Rabia.
alacağım. Çok kötü bir şey söyleyeceksin.
Dolu olduğumu nereden biliyorsun lan? Kim söyledi dolu olduğumu? Dolu tüfek gibiyim 2 aydır.
Ben aldım ya.
Vallahi çok doluyum 2 aydır.
Ama bende değil misin sen şimdi?
Dolu dedin ya bana. Kim dolu diye kim söyledi?
Ben?
Bu nereden biliyor? Öyle mi anlatıyorsun gidip kızlara buluşmada?
Abi siz işi futbol takımına doğru götürüyorsunuz.
<laughs>
Yakında 12 kişi olursunuz eşleşme. Ben beni al.
Mine Hanım kızını eşleştiriyor.
Bu nasıl bir şey eşleşme?
Kızını eşleştiriyor.
Ya ne yapabilirim? Başta yanlış tercih yapmışım.
Lan senin tercihin mi var?
Yemliğe hoş geldin kardeşim.
Herkese yürüyorsun.
Ben kimsin?
Herkese yürüyorsun sen.
Puh!
Sen beni tanıyorsun.
Senin
Bir dakika, sen
Puh!
tercihin mi var?
beni bu kadar tanırken.
Yanık! Yanık!
Bir saniye.
Azgın! Azgın gelinim, gelinim, gelinim masaj salonu programı.
Milletten torpil istiyor.
Azgın!
Milletten kimse asılmıyor diyor.
Anne, anne.
Azgın anası bile açıkladı artık.
Ya bir dakika, bir dakika, hayır.
Puh!
Bir saniye bak, ben burada TikTok yayınında biliyorsun ki makara muhabbet döner. Sen benim normalde nasıl bir insan olduğumu bildiğin halde nasıl burada böyle onlar şu anda ciddiye alacaklar.
Bilmiyorum, ben burada öğrendim seni. Ben öğrendim.
Vallahi ciddiye aldım sen azgınsın. Yanıksın benim gözümde artık.
Ya ben yemin ediyorum kimseyle görüşmem ya.
Vallahi seni ben vallahi mahalleye girme bizim ya.
Yok arkadaş sen futbol takımı kuracağım. Biz anladık anlayacağımızı ya.
Ya hayır, ben böyle bir insan kabul.
Puh!
Anne.
Vallahi öylesin sen. Hülya Avşar sekreter filmisin artık.
Eşleşmemizi yap.
Müjde Arsın.
Ya anne bak, sen bu konuşmalarınla beni bitiriyorsun şu anda.
Eşleşme nedir? Dörtlü mü takılacağız?
Ben bayağı şey gibi görünüyorum yani.
Abi eşleşme diyen sensin. Dörtlü mü takılacağız?
Aynen öyle abi. Mine gel kız.
Saçma
Mine çözelim şu işi. Mine'ye ver ya.
Onu bana ver.
Mine konuşalım.
Ben içecektim zaten. Al. Bu arada bak. Vallahi hayatım kararır. Vallahi gerçek hayatta ben makara yapıyorum. Ne olur bokunu çıkarmayın. Al.
Sen böyle makara gördün mü? Böyle bir makara oldu.
Yok ben böyle bir makara görmedim hiçbir zaman.
Abi eşleşme diyor çocuk açtı. Abi bak ana haber.
Onlar Mineciğim, dur dur sakin. Onlar çocuk daha şakalaşıyorlar. Özür dileyelim.
Evet.
Yanlış anlaşılma oldu. Bu işi biz çözelim el birliğiyle. Birbirimize elimizi verelim. Çözelim bu işi.
Tamam çözelim.
Vallahi bunlar ufak çocuklar.
Diyoruz. Evet. Nasıl?
Biz oturalım konuşalım müsaitsen sen. Bugün bu işi çözelim çünkü aciliyeti oldu bu işin.
Aynen, aynen. Bu kız yoldan çıktı.
Tamam mı?
Aynen.
Vallahi bu kızın da bir kulağını çekeceğim ben. Sen de benim bir çek kulağımı.
Ben seviyorum diyor, öbürünü ona veriyorum.
Ya öyle ben hayır onu kastetmedim ben ya.
Yok yok kızım yok yok.
Ya abi teşekkür ederim.
Tamam yok.
Ya Onur vallahi onu demek istemedim ya.
Evet yok kızım olur mu öyle şey kızım? Hayır tamam. Tamam canım.
Onu demek istemedim ben.
Biliyorum kızım öyle bir şey yok. Allah Allah yanlış anlaşılma.
Ya kızım mı? Az önce okeydin, ne oldu?
Ama ananı gördüm Rabia ne yapayım kafamı ben de canım lan kafam karışıyor. Ananı gösterme o zaman.
Ama olur dedin.
Yani olur bana her şey olur ama dur ne bileyim şu anda ya.
Ben böyle bir muameleye...
Tamam Rabia seni çok seviyoruz. Yani şaka yaptığımızı biliyor herkes biliyor. Annenle bir konuşayım ama yine ben bir şey söyleyeyim annene. Dur bir ver.
Bak beni seçtin al.
Tamam.
Öyle bir kız olmadığını beni seçtin diyerek gösterdin. Teşekkür ederiz Rabia'cığım.
Ya Mineciğim bunlar şimdi tabii ufak çocuk oldukları için haliyle kanları böyle deli akıyor anladın mı? Böyle bizim ikimiz gibi mature milf olsalar daha farklı konuşurlar.
Evet.
Biz buluşalım oturup konuşalım. Bu işi çözelim.
Buluşalım.
Bu işi çözelim beraber.
Bilmiyorum. Alttan hebele yazıyor vallahi. Beni gebertir hebele.
Yok bir şey yapmaz Ebele ya.
Kızar kızar, çok kızar bana.
Yok yok kızmaz Ebe. Ben Ebele'yle de konuşurum.
Ha tamam. İzin alırsak konuşabiliriz bu konuları.
Sizin ananız da hayatta mı?
Benim annem mi?
Lan oğlum <laughs> gerizekalı.
Sizin anneniz de...
Ananız hayatta derken bana mı soruyor?
Ananız hayatta mı ne ya? Anasına da mı yürüyeceksin?
Hayır bir dakika arkadaşlar. Yani sizin genetik kodunuz çok güzelsiniz ya. Herkes mi güzel diye bir sorayım dedim.
Dur şurada bir resmi olacaktı vardı. Göstereyim sana annemin resmini.
Gösterin. Bu kızın bir daha kalbini kırmayacaksın şerefsiz. Gönlünü al şu kızın.
Kime, Mert'e mi soruyorum ben?
Mert'e söylüyorum bizim it oğlu it sıpa sıpa.
Peki resim çirkin ya. Burada resimde annem de çirkin ya. Şöyle.
Evet resim. Bu kucaktaki sen misin?
Evet.
Daha yeni bir fotoğraf var mı?
Bir saniye.
1912'den falan.
Bir saniye bak.
Daha yeni bir fotoğraf göstersin Rabia 1903'ten.
Bir saniye bak bu benim.
Ay maşallah maşallah. Çok güzelsin.
Ne düşünüyorsun benim hakkımda?
Çok güzel bir kızsın. Çok tatlı bir kızsın. Ben başarılı ol çok isterim.
Başarılı ol çok isterim mi?
Evet.
İnsan olarak.
Yani bir yerlere gelmeyi çok isterim hayatta. Mesela yanıma.
Tabii ki ama ulan yemin ediyorum var ya <laughs> 2 saniye, 2 saniyede tercih değiştiriyor ya.
<laughs> Tamam Mert, artık bu iş bitsin, tamam ya, konuştuk bitti iş.
Mert'le bitti.
Annenle konuşmamı istiyor herkes. Yayın 10.000 kişi oldu vallahi annen geldikten sonra.
Ya saçmalama, bir şey söyleyeceğim. Ben gerçekten başta çok büyük hata yaptım Mert'le alakalı. Boşluğuma geldi, çok kafam karışıktı. Ben gerçekten tercihlerimi değiştirmek istiyorum. Bu konu hakkında ne yapabiliriz?
Mert'ten sonra mı? <laughs> Erkeklere ilgi gibi oldu bu. <laughs> Ama bak senin Rabia bütün cümlelerin bak bir yere çıkıyor ama.
Ben şu anda tercihimi değiştiriyorum. Onur bak bir dakika.
Bak böyle çok iyi oldunuz.
Efendim.
İkiniz aynı açıda. Benim için okey şu an. Çok güzel.
Nasıl yani?
Boş boş konuşma.
Hayır, sen benim kızımsın. O da benim hayat arkadaşım gibi bir görüntü oldu.
Ya neden her yayını aldığım kafasında bir konu canlandırıyor ben anlamadım.
Kafamda hiçbir şey canlandırmadım. Mine.
Mine Mine abla diyeceksin. Al anne.
Ne Mine ablası? Ben Mine'den 2 yaş büyüğüm. Ben 45 yaşındayım Mine. Evet.
Öyle bir şey yok biliyorsun.
Hayır, 78'liyim ben.
Yalan.
Ya gir Google'a araştır.
Asla inanmam. Asla 20'li yaşlardasın.
Gerçekten 78. 70 kaç? Kaçlı?
20'li yaşlardasın.
Vallahi 20'li yaşlardaysam en büyük gayim. Vallahi 20'li yaşlar.
Onun da taklitini güzel yaptın.
Olur. Olur, o da olur. <laughs>
Mine bu kızın durumu çok kötü. Mine bunu sen bir yere bırak. Bir hafta dolaşsın böyle Mart'a dolaşan.
Sana bir şey söyleyeyim. İnanamıyorum. Bu kızın durumu acil. Ben ne yapacağımı şaşırdım. Az önce hebeleye yürüyordu.
Vallahi bu kızı acil evlendir Mine. Acil evlendir.
Bak az önce hebeleye yürüyordu.
Ya hayır. Hayır, bugün kafam karışık. Bugün bir şey oldu bana.
Rabia senin kafanla alakalı bir sorun yok. Ben anlıyorum.
Senin kafan yok bence. Yani bir kafa yok bence. Şu an kafa gitmiş.
Sen ne kadar hadsiz konuşmalar.
Evet Mine kafası gitmiş. Mine şortun çok güzel Mine. Mine şortun çok güzel.
Ya
Pardon.
Onu da arada gördüm. Ne yapayım lan? Çok güzel. Şortu. <clears throat> Rabia.
al.
Ay ne oldu? Şortuna mı gitti telefon?
<laughs>
Ay, ay ne oldu kız?
Tam bir geri zekalı bu çocuk.
Salak. Aptal gerizekalı.
<laughs> Salak ya.
Spa.
Senin neyine koca? Senin neyine?
Eşşoğlu eşek.
Lan sen oturmayı öğren.
<laughs> Spa bu ya Mine.
<laughs> Çocuk. <laughs> Oturmayı bilmiyor.
<laughs> Spa tam spa bu ya. Vallahi. Geri zekalı kız.
Aa, böyle bir şey olamaz.
<laughs> Ne oldu, düştü mü?
<laughs> Keşke çekseydim lan seni. <laughs> Kaçırdım.
<laughs> 45 yaşındaki baba gibi oldum şu an tam. <laughs>
<laughs>
Oh, benim küçük kızım.
Abi ya.
Şu hareketten sonra yerinde olsam ekranları terk ederim. Bir süre kendimi unutturur, imaj yeniler geri dönerim.
Bence de. Vallahi aynen öyle. Vallahi Mine'ye bırak hesabı, defol git artık.
<laughs>
Vallahi öyle. Düştü mü Mine? Yüzüstü mü düştü?
Kalkmaya çalışırken de sehpaya çarptı, bir daha düştü. <laughs>
<laughs> Bu yaşta nasıl düşüyor?
Salak.
<laughs> Mine ne kadar ortak noktamız var. Bak hep aynı şeylere giriyoruz beraber. <laughs> Vallahi.
<laughs>
Gerçekten karakter yoksunu bir insansınız, tamam mı?
Çok saçma. Kim?
Yaptığınız çok ayıp.
Sen nasıl konuşuyorsun senden yaşça büyük birisiyle?
Sus, sus. Benim burada sürekli duygularımla oynanıyor ve ben bu durumdan çok sıkıldım. Yeter.
Duygularınla mı? Hangi kişiye karşı? Çünkü çok kişiye karşı duygun var. Hangisi?
Rabia kimden hoşlanıyorsan dürüst ol. Kimden hoşlanıyorsun?
Bir daha kimseye yazılmayacağım. Bir kişiyi söyleyeceğim. Bir daha da herkes sileceksin. Evet.
Aynen öyle. <laughs> Şu, bu 1-1,5 sene sürer bu düşünme ama gözüne bakılırsa.
Bak şimdi. Hebele'ye yazıl.
Yani bütün ihtimalleri düşündü.
Sonra bak Mert'le konuştu. Mert'le bir hesap giderdi. Sonra Hebele'ye yazıldı.
Bir dakika! Hesap giderdi ne?
Yani hesaplaştınız.
Allah belanı versin.
Ne diyorsun anne? Bir saniye.
Şerefsiz.
Ya hayır, yemin ederim. Abla dur.
Ev, ev burası ev.
Ya bir dakika.
Burası ev. Ne yaptın sen hayvan? Burası ev.
Anne ne diyorsun?
Pis uğursuz namussuz pezevenk.
Bak şakayla karışık şu anda ağzıma sıçtın ya.
Ne yaptın sen ya?
Hesaplaştınız anlamında.
Hesaplaştınız ne?
Tuh ya.
Yani hesap giderdi. Yani hesaplaşmak.
Ya ne demek o, ne demek ya? Allah belanı versin, bir şey yapmadım.
Hesap giderdi ne demek ya? Tavayı da sıyırdı mı Mine?
Ulan ya yemin ederim bir şey yapmadım ya.
Vurup yaptı mı tavayı da?
Bak yemin ediyorum sana bir şey yapmadım.
Hesap giderdi ne demek ya? Allah belanızı versin.
Tamam oğlum.
Ahlaksızlar.
Sakin oğlum.
Yemin ediyorum yapmadık.
Ahlaksızlar.
Tamam oğlum. Rabia'nın klasik dedikleri. Sakin olun.
Al yemin ediyorum ya. Ya anne nasıl konuşuyorsun? Bak bunların bana geri dönüşü olacak ya.
Vallahi ben sokağa çıkamayacağım artık ha.
Geri dönüşünü düşünen orada bu adama yazar mı? Dönüp oradan Hebele'ye yazar mı?
Ya şaka yapıyorum şaka. Şuna bak, ben bunun neresine yazılayım? Tipsiz.
Tipsiz mi?
Bana mı diyorsun?
Akşama kadar seni sayıklıyor.
Evet.
Tipsiz mi? Siktir git lan.
Evet. Ne? Giderim.
Sensin tipsiz.
İyi gidiyorum abi.
Dur anan orada gitme.
<laughs>
Yeter ya, nasıl konuşuyorsun?
Sensin.
Bunlar bak vallahi sıkıntı çıkacak. Yemin ediyorum sıkıntı çıkacak ya.
Sabahtan beri futbol takımı kurdun, eşleştirdin, onu ona onu ona verdin. Sıkıntı çıkmadı.
Ya kafam karışıktı. Herkese bir boşluk, bir duygusal anı olabilir bu. Boşluğuma geldi.
Şimdi mi yani şey oldun, böyle efendi kız oldun?
Mert.
Yazılıyorsun sabahtan beri adama.
Mert.
Ya yine değerim bana döndün değil mi?
Şimdi Mert'e geri mi döndü?
He?
<laughs> Mert bir saniye gelir misin?
Mert gel göz.
Baktı kimseden hayır yok, Mert'e dön. Mert sen yedek oyuncusun canım benim.
Gel.
Kimseyi bulamadı mı Mert diyor bu.
Yap. Atletini görecek otur.
Gene.
Ya o üstündeki ne ya?
Gene. Tamam, şu an konumuz o değil. Konumuz şimdi
Hem de sıfır kol bak Antalya'da tam animatör.
Mert kimseyi bulamayınca, kimseden yüz bulamayınca şu an sana döndü. Seni yedek oyuncu olarak görüyor.
Mine,
Orhan teşekkür ederim.
Mine Hanım, bu işin artık Oluru nedir?
Efendim.
Siz artık bir adını koyun.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Gerçekten inanılmaz bir dört.
Ben adını koyamıyorum. Benim çocuğum her gelene asılıyor. Mert seni de yedek görüyor.
Mert.
Öyle bir şey mi var?
Evet.
Hayır.
Benim çocuğum da her gece asılıyor.
Hayır.
Evet.
Herkes asılıyor bu çocuk.
O da asılıyor.
Benim çocuğum da asılıyor her gece.
Onda da ben üçüncüyüm.
Her gece asılıyor bu da.
Evet o da öyle.
Mine Hanım bu da asılıyor her gece.
Ne biçim ilişkileri var ya bunların?
Vallahi bu da her gün duşta.
İyi birbirinizi bulmuşsunuz.
Bela bunlar ya. Bu da asılıyor ya.
Dönüp dolaşıp birbirinizle görüşün o zaman. Mert bir ilişki.
Aynen öyle.
Bence de.
Yani Mert, eğer o kızla devam edeceksen ben Onur'a yürüyeceğim.
Ya kızım sen az önce bana tipsiz filan demedin mi? Sen de ne olursa olsun bir şey olsunun peşindesin herhalde.
Ya bir an, hayır, bir an bakınca tipsiz geliyorsun, bir an bakınca bilmiyorum yani.
Bunlar ikisi çok yaşlılar abi ya. Bunlar bence kendileri artık kendileri aralarında konuşsun.
Nasıl konuşuyorsun lan sen? Top musun?
Biz seninle ayrı iletişim kuralım. Benim şahsen
Ama Onur da iyi şimdi Mert, yani bilmiyorum ki.
artık eskisi kadar dinç değil.
Oğlum ne anlatıyorsun pezevenk sen?
<laughs> Artık tamam.
Ne toparla. Öbür tarafta annesini tutuyorsun.
Yani.
Yok.